Herkese merhaba arkadaşlar.
Ne arkadaşlar?
Bugün size ne yapıyoruz? Burada olduğumuza göre paten süreceğiz.
Tamam tamam mı?
Arkadaşlar bundan sonra Roblox videoları gelecek. Hem de bir anda.
Evet. Evet arkadaşlar, Ecenaz'ın tableti yaptırılıyor. Ecenaz ay sanki çomak çekiyormuş gibi duruyor.
Arkadaşlar e, tabletimin dokunmatiği kırılmıştı.
Yaptırılıyor.
Onu işte babam sipariş etti ekranını ve o gelince tabletimi,
Yap. Aslında Buse Duygu hesabını da belki giriş yapabilirsin çünkü şifresini de dene, deneriz.
evet onu deneyeceğim. Aynen. E, Roblox yükleyeceğim.
Bismillah.
Brawl Stars yükleyeceğim.
Her şeyi yüklersin sen. Bu arada benim üç dört hesabım oldu.
Deneyeyim. Aa, B K X D'de oynarız.
Tamam tamam benim.
Five'de de oynarız.
Vay bir dedemin telefonunda hala yüklü biliyor musun o eski telefonunda.
Arkadaşlar Five videoları geliyor. Roblox videoları geliyor.
Five videoları, Roblox videoları, her şey geliyor arkadaşlar.
Hı. Arkadaşlar bundan sonra oynamadığımız oyun kalmayacak. O sırada benim yanlış yapış.
Evet, kalmayacak. <laughs>
Ecrin.
Göbeği açık gibi oldu.
Arkadaşlar bu burada ne yazıyor? Siz yorumlara yazın bakayım.
Best time. Türkçesi ne arkadaşlar? Siz bilin, biz biliyoruz.
Biz biliyoruz, yorumlara yazın bakalım.
Videonun sonunda söyleyeceğiz anlamını arkadaşlar. Şurada ikimize de yazıyor bu arada.
Sardırıp bakmayın. Tamam mı?
Çeviriyi açmayın sakın.
Yorumlara yazın.
<laughs> O sırada ben çeviriyi açmayın sakın.
Çeviri açmayın. Onun için buraya geçiyoruz. Hadi sürmeye geçelim. Başta aç istersen diyecektim de.
Birazcık aynen. Bir de arkadaşlar şu anlık birazcık kendimizi alıştıralım. Biz ge- öyle gelelim çünkü alıştırmadan size öğretmeye baş devam edemeyiz.
Aynen.
Şu an bu orta seviye olacak.
Evet.
Medium.
Hı hı.
İngilizce medium.
Arkadaşlar diğerisi en kolay şeydi.
Medium diye yazılıyor.
Hadi şimdi biz birazcık alışalım.
En kolayı yaptık biz arkadaşlar. Kolay teknikleri. Biz birazcık alışalım çünkü benim bacağım zaten ağrıyor. Uyandığımdan beri. Biz bir al alışıp gelelim.
Benim de bacaklarım ağrıyor. Bence de.
Dın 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 dın. Efendim. Ay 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 ay. Arkadaşlar biz biraz alıştık geldik. Lan ne üstüme geliyor bismillah.
Şimdi arkadaşlar göstereceğiz.
Böyle böyle yürü, hem yürü hem yürümeyi göstereceğiz arkadaşlar.
Genellikle
Ay.
arkadaşlar bu e, genellikle ayağa kaldırma alıştırması gibi bir şey.
Şöyle göster.
Yani böyle tek teker üzerinde gideceğiz. Böyle yani.
Bir de ayağımızı kaldırarak sürmeyi öğreneceğiz bir tur.
Şöyle, şöyle. Yürümeyi de öğreneceğiz biraz. Size öğreteceğiz ya.
Aynen öyle.
Biz biliyoruz bunların hepsini.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen geçelim.
Normalde biz patenle zıplayabiliyoruz da.
Aynen öyle. O zor seviyede.
Aynen, en zor seviye. Bunu siz denemeyin, zıplamayı sakın.
Aman diyeyim, kafanızı gözünüzü yakarsınız.
En zor seviye. Yani ya bunu deneyecekseniz çimende deneyin abi. Hem düşerseniz diziniz falan ve dizliklerinizle deneyin.
Aynen öyle. Evet öyle. Hadi geçelim.
<laughs>
Geçemiyoruz.
Evet geldik.
Hazır mıyız? Şimdi arkadaşlar ben gösteriyorum ilk, ondan sonra kim göstersin ilk?
Hazırız biz. İlk sen göster istersen.
Tamam, hazır mısınız? İlk e, bu ayağı ilk ayağı kaldırarak sürmeyi göstereceğim.
Benim bacağım. Aynen, sonra yürümeyi göstereceğiz.
Ondan sonra da işte tek paten üzerinde sürmeyi. Hazır mısınız arkadaşlar?
Ay.
Gösteriyorum.
Ay ay ay. Görüyorsunuz. Pateni şöyle havaya kalkıyor, göster.
Şöyle arkadaşlar, böyle böyle.
Şöyle arkadaşlar.
Şimdi bir daha gösteriyorum.
Böyle bu uç da kalkıyor arkadaşlar. Tamamen kalkıyor paten.
Şimdi arkadaşlar bunda frenlemeniz zor. Onun için çok süratli gitmeyin. Şimdi gösteriyorum.
Yani hızlı gitmeyin. Bak tamamen kaldırıyor. Bak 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 bak.
Gördüğünüz gibi öyle.
Çok yavaş gitmesine rağmen demirden tutundu yani. Normalde biz tutunmadan duruyoruz.
Arkadaşlar çünkü çok hızlı, yani durmak, yani durdurmaya bile çalışsanız bile çok zor.
Frenlemek biraz zor.
Şimdi Zerya gösteriyor.
Gösterebilirsem arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Hazırlık yapıyorum. P S bir.
Ben de ayaklarımı kaldırarak sürüyorum. Normalde bakın durabiliyorum ben ama o harekette gidemiyoruz.
Kaldıram. Tam olarak kaldıramadım.
Bir daha göster, bir daha göster.
Tam olarak kaldıramadım. Bir daha göstereyim. Sona kadar kaldıramadım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Kapıya yapıştım arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar. Şimdi sıradaki hangi hareketimizde? Yürüme.
Yürüme. En son tek ayakla gitmeyi göstereceğiz.
Arkadaşlar biz bu yürümeyi şöyle adlandırıyoruz. Bakın. Şimdi buradaki kareleri görüyorsunuzdur, çizgileri falan.
Hı hı.
Bu çizgileri şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar?
Şöyle çizgiler.
Çizgileri basmamaya çalışacağım yürürken. Bakın. Hazır mısınız?
Basıyorum, fark ettiğin gibi. Normal sürünce basılıyor. Şu an az normal sürdü, fark ettin değil mi?
Evet.
Yürüyemedim hızlı gidince. Yavaş yürümemiz gerek. Yine yapamadı. <laughs>
Ama çok zor.
Arkadaşlar ben yavaşça gösteriyorum. Bu yavaş hali ama yine de biraz zor. Durduk yere sizi hızlandırıyor arkadaşlar. Şurada da bir şifre var. Gizemli şifre.
Arkadaşlar Normal yürümek istiyorsanız da
Hı. Ay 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 ay. Bir yerde yürümek istiyorsunuz diyelim. Böyle böyle ilk başta bir yerden tutunarak duvar duvardan falan tutunarak böyle böyle sanki yürüyormuş gibi hareket yapın.
yürümeye başlayın.
Sonra yavaş yavaş ileri doğru adımlarınızı atın.
Arkadaşlar Zerya, ayağım uzunluğu, şimdi şu hareketi göstereceğim. Arkadaşlar bu hareketi yapmasanız zaten yürüyemezsiniz.
Hı hı.
İyi izleyin, bakın şimdi. Hem sürüyorsunuz hem de parmak ucunu bu şekilde atıyorsunuz hızlı hızlı.
Ama çok çok fazla hızlı atınca da arkadaşlar bir anda hızlan hızlanıp böyle yanlışlıkla aynı bu şekilde olabilir.
Değil mi? Yani bakın şöyle
Normal sürmeye başlayabilirsiniz.
Aa, bir hareket daha gösterelim.
Ne hareketi?
Evet arkadaşlar, hareketi söyledim. Size sürpriz. En sonunda.
Evet.
Şimdi Zerya'yı çekiyorum.
Yürüme değil mi? Böyle. Yandan da çek. Seni yandan çekemedim ben.
Tamam, ben tekrar çekeyim yandan. Allah.
Şöyle çekeceğim az. Böyle yavaş yürüyorsunuz. Böyle böyle de yavaş yavaş hızlanabilirsiniz arkadaşlar. Daha hızlı adımlar atarak derken.
Gördüğünüz gibi. Şimdiki hareketimiz neydi?
Niye yeri gösteriyorsun?
<laughs>
<laughs> Niye yeri gösteriyorsun?
O sırada arkadaşlar Zerya'nın tepkisi.
O sırada ben.
Bakın.
Niye yeri gösteriyorsun?
<laughs> Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Biz tek ayak üzerinde gideceğiz ama siz kesinlikle <laughs> arkadaşlar siz tabii ki yanınızda bir direk varsa ya da aile bireyiniz varsa yapın.
Abla yeri gösteriyorsun.
Yoksa
Veya, veya bir arkadaşınız falan size yardım edebilecek birisi.
işte ya ayakkabı, ayakkabısı olan, patenli olan <laughs> değil. Onunla yapın, yoksa arkadaşlar düşme tehlikeniz olabilir.
Aynen.
Kaskınızı falan, kaskınızı, dizliğinizi, kolluğunuzu, her şeyinizi takın, deneyin bunları.
Patenli olan birisiyle. Aynen, bizim kasketimiz falan olmadığı için takmıyoruz arkadaşlar.
Zorda özellikle arkadaşlar, zorda kesinlikle etrafınızı demirle çerçeveleyin.
Olsa takarız tabii ki de.
<laughs> Yoksa ölme tehlikeniz var. <laughs> Şimdi hazır mıyız? Zerya gösteriyorum. Göstereyim. Al bakalım. Şimdi ne yapacaktım? Hareketi unuttum. Ha, tamam.
Tek ayak.
Geriye gitmeye çalışan
<laughs> O sırada ben hadi yallah. Evet arkadaşlar, elinizi geriye götürdüm.
gittim. Şimdi arkadaşlar bunda şöyle yapmamız lazım.
İterek.
Biraz hızlanıp ondan sonra ayağımızı kaldırın. Hangi ayağınızı daha rahat biliyorsanız onu kaldırın.
Aynen.
Hazır mısınız? Başlıyoruz.
Biz çoğu zaman sağıyla, sağıyla
Sağ ayağı kaldırıyoruz, sol ayak kalıyor.
bazen sağ ayağı kaldırıyoruz, bazen sola.
Bazen sol işte değişiyor.
Bacağımız ağrıdığında hemen bu ayağımızı indirip diğer bacağımızı kaldırıyoruz arkadaşlar derken benim bacak gidiyor.
Evet. Hazır mısınız? Gösteriyorum hareketi.
Ne yapıyorsun? Çomak mı çekiyorsun?
Böyle yaptım. Böyle yaptım.
Ay çomak çekmek. Pardon, orta parmak da.
Hazır mısınız arkadaşlar? Geliyorum.
Şöyle yap. Aynen şu şekilde. Durun. Arkadaşlar annem ödevi sordu. Öğretmen gruba atmasını istemiş. Biz hemen geldik.
Şimdi arkadaşlar gösteriyorum hareketi.
Gösteremedi bir türlü.
Allah. Hazır mısınız arkadaşlar?
Alırız.
Şimdi normal paten sürüyorsun.
Sürüyorsunuz, sürüyorsunuz. Biraz alıştırın. Arkadaşlar düşüyoruz.
Dede ne yapıyor? Ay.
Oh arkadaşlar bir türlü göstermedi.
Arkadaşlar.
Ecenaz dümdüz gidiyor böyle. Ne yapıyor? Ecenaz bu ne?
Arkadaşlar Yusuf dedem geldi ondan.
Aynen dedesi arkadaşlar.
Şimdi gösteriyorum bu sefer. Hazır mısınız?
Hazır değil. Hazırız hazırız.
Hazır. Gö İlk başta düz sürüyorsunuz.
Gö.
Bakın.
Ya gö deyince aklıma ördeklerin göçü yerine ördeklerin şey göçü geliyor.
Gördünüz mü ayağımı?
Bu sefer de beni çek görmüşlerdir herhalde. Arkadaşlar ben şu an alışık değilim işte. Ama da sonucu da bol yani.
Güzel ya. Güzel.
Arkadaşlar alışmadan yapmayın.
Ben bir daha gösteriyorum. Ondan sonra sürpriz hareketimize geçiyoruz.
En aynen. Şey hareketi.
Şey hareketi.
Şey dance dance.
Şey.
Wednesday'in elinin hareketine geçiyoruz.
Dön dön dön.
O sırada şey. Çomak çekiyordu.
Arkadaşlar çomak değil de genellikle orta parmak çekiyor.
Aynen şöyle yapıyor.
Yok.
Bom. Bom yapıyor.
Evet sürüyorum. Son bir defa daha gösteriyorum. Hazır mısınız?
<laughs> Hayır böyle yapıyorum. Böyle böyle arkadaşlar.
Hadi gösteriyorum son bir defa daha. Ondan sonra şey hareketine geçiyoruz.
Hadi. Göster artık, göster.
Gösteriyorum. Düz gidiyorum.
Arkadaşlar bu harekette denge çok önemli.
Aynen, denge çok önemli.
Dengenizi kuramazsanız gidiyorsunuz çat dedi.
Bu arada full seste izleyin çünkü sesimiz gelmiyor olabilir.
Çünkü bilerek bağırmıyoruz apartmanda olduğumuz için.
Evet, bağırmıyoruz.
Şimdi sürpriz hareketimize geçiyoruz.
Apartmandayız.
Zerya bunu pek yapamıyor ama yine de çekelim arkadaşlar. Çekeriz Zerya'yı.
Şey hareketi. Şu hareket.
Şey hareketi. Şimdi arkadaşlar.
Ay yapamadım. E bunu kolay videosunda göstermiştik bu hareketi.
Emin misin?
Şu hareketi de.
O an bunu demedim ki. Böyle duruyoruz ya.
Ha tamam.
Arkadaşlar bu da bir tekerlek üzerinde durma hareketi. Frenleme. Şimdi göster.
Şöyle.
Yani şu tekerleğin sağ ayağınızın ya da sol ayağınızın birinci tekerleğinde.
Anam.
Şimdi ben gösteriyorum. Bunu da düz gidiyorsunuz. Son anda zaten frenlemek istediğiniz yerde yapıyorsunuz. Gördüğünüz.
Şuranın ışığını bir yak, öyle yap. Ben buradayım. Atam tutan ben seni çekerim.
Tamam, bence flash'ını aç. Şurası pek gözükmüyor gibi geliyor bana. Heh, tamam.
Atam tutan.
Geliyorum, hazır mısın? Gel arkama gel. Şimdi hazır mısınız arkadaşlar? Sürüyorum.
Anam. O olan. Ay kafaya denk geldim.
Arkadaşlar bunu biraz daha yavaş sürerken yapın.
Ay uy.
Bir daha gösteriyorum. Ondan sonra videoyu kapatırız. Zerya da göstersin, öyle kapatırız. Şimdi gösteriyorum.
Flaşı kapatıyorum artık.
Hazır mısınız? Aç bence.
Hay ben böyle işin. Ay. O sırada orası kapanmıştı.
Gel geliyor.
Oh. Hadi gel.
Hazır mısınız? Arkadaşlar ben şimdi bu sefer daha yavaş süreceğim.
Normal geliyor. Aynen.
Gördüğünüz gibi.
Hadi artık ben göstereceğim.
Evet, Zerya gösteriyor. Arkadaşlar bunu ee... <laughs> hadi sür bakalım.
<laughs> Asla eyvallah değil.
Çocuk adam.
<laughs> Çocuk adam. Asla nasıl anlık yapış ve söyleyiş.
Bakın arkadaşlar.
Çocuk adam. <laughs>
Çocuk adam.
Çocuk adam. Arkadaşlar ben çocuk adam. Derken
Yapamadı.
yapamadım.
Hmm, çocuk adam.
Ben çocuk adam.
Kaçıyoruz arkadaşlar.
Allah'ım ya.
Gelme çocuk adam.
Yaptım.
Görüşürüz çocuk adam.
Ya ben göstersin
Tamam arkadaşlar.
Hayır.
Ee, Zerya.
Hmm. <laughs> Benim anlık tip yalnız.
Ay korku filmi çekiyormuşuz gibi oldu. Işık bir gitti bir geldi. Zerya tam korku, korku filmi karakteri oldun.
<laughs> Ay. <laughs> Ay. Korktum.
Arkadaşlar bakın şimdi nasıl aydınlatıyorum etrafı. Aydınlatamadım da neyse.
Şimdi
Evet arkadaşlar, ee, şimdi kapatalım. Roblox videosu çekiyoruz belki.
aynen arkadaşlar bekleyin.
Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.
O hareketi ben de göstereyim.
Evet, Zerya da göstersin, ondan sonra kapatalım.
Göstermeye çalışayım.
Aynen öyle. Yaparsın bence ya. Yaptı. Arkadaşlar yap.
Yaptım aynen.
Oy.
Ama biraz hızlı gidiyorum ben normalde.
Evet. Onda arkadaşlar e, yavaş ha, ilk alışanlar için bunu yapıyorsunuz.
Kendimi kontrol edemiyorum, yavaşlayamıyorum arkadaşlar. Ondan biraz düşüyorum.
Hani bunu yaptığınızda böyle.
Arkadaşlar biz normalde en zor aşamada merdivenden çıkmayı da göstereceğiz.
Aa evet evet evet. Bu kolay aşama ama yine de dikkatli olun.
Tam.
Asansörünüz taşımayabilir.
Ne?
Hani e, çok fazla kilo taşımayan asansörler oluyor ya. Böyle taşımayabilir.
Aynen bizimki
dört kişilik ve üç yüz yirmi kilo kaldırabiliyor. Arkadaşlar hatta şöyle göstereyim.
biz elli kilo falan oluyoruz ikimiz birlikte.
Bakın. Aynen öyle, en fazla elli altmış yani.
Yani.
Şimdi Roblox videosuna gidiyoruz. Kapatıyorum yani. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Öpüyoruz. Öptüm öptüm. Bay bay.
Görüşürüz.